Selam arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok güzel şal, bebek yeleği, battaniye olur. Aklınıza yelek, kendinize yelek yapabilirsiniz. Yani istediğiniz her şey olur. Tabii siz neye karar verirseniz ipiniz kalınlığına, inceliğine göre de yapacağınız şeye karar verebilirsiniz. Benim yaptığım ip birazcık inceydi. Bu ipim birazcık kalın. Şöyle arkadaşlar, zincirimizden başlayalım. Zincirimizi istediğimiz boy çekelim. Ne istiyorsak ona göre çekelim. Çünkü ilk sırada kuruluyor örnek. O yüzden fazlasını kesersiniz. Ondan yana şey yapmayın. Her zaman bunu söylüyorum. Belki ilk izleyen arkadaşlar vardır. Kanalımı beğeniyorsanız arkadaşlar abone olup yorum bırakırsanız sevinirim. Şimdi ben böyle bu kadar birazcık çektim. Birazcık daha çekelim şöyle örneğimizi. Şimdi arkadaşlar şöyle ilk sıramda hemen bir tane sık iğnemi yaptım. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çektim. 1, 2, 3 bıraktım. Dördüncü zincirime sık iğne. 1, 2, 3 tane zincir çektim. Bir atlayıp ikinci zincirime battım. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çektim. 1, 2, 3, dördüncü zincirime, alt tabanımız bu şekilde oluşuyor. 1, 2, 3 zincir. Bir atladım, ikinci. Zincirinizi tek katta alabilirsiniz, çift katta alabilirsiniz. Şöyle 5 tane çektim. Üçüncü zincirime battım. 1, 2, 3 tane zincir. Bir atladım. Sık iğne. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çektim arkadaşlar. 1, 2, 3 tane bıraktım. Şu dördüncü en son zincirime battım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim, döndüm. Tam şu şeyin içine, yuvanın içine arkadaşlar sık iğne. 1, 2 tane zincir. Şimdi buralara fıstık değil de tam böyle çekiyoruz, bırakıyoruz.
Şöyle 3, tamamını çekmiyoruz. 4 tane olunca hepsini bir topladım. 1, 2 tane zincir çektim. Yuvamın içine sık iğne. 1, 2 tane zincir, yine aynı şekilde trabzanlarımızı yapıyoruz. 4 tane kapatmıyoruz. Şöyle 3, 4. Şu şekilde arkadaşlar. Hepsini bir topladım. 1, 2 tane zincir, yuvanın içine sık iğne. 1, 2. İkinci sıramız bu şekilde oldu. Örneğimiz çok kolay. Bunu herkes yapabilir. Yeni başlayan arkadaşlara da öneriyorum. Hiçbir örnek zor değil. Sadece sayılarını bilmek yeterli. Hep aynı şeyden oluşuyor zaten. 1, 2 tane zincir çektim arkadaşlar. En son şuradaki sık iğnemin içine bir tane trabzan yaptım. Bu şekilde ilk sıramız. Şimdi ikinci sıramıza geçelim. 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim arkadaşlar dönüşte. Eğer kastırırsa 5'te yapabilirsiniz burayı. Buradaki sık iğne şeyimin içine battım. 1, 2, 3, 4, 5, pardon 5'ti. 3 zincir. 3 zincir çektim. Hemen yanındaki yuvaya sık iğne battım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Bu arada 5. Buradaki yuvaya battım. Bu şeyimiz sık iğne. 3. Bir seferinde 3, bir seferinde 5. 2, 3, 4. Çünkü bunlar bu sefer buraya olacak. Yer değiştirecek. O sebepten öyle de aklınızda kalabilir. Şu tomurcuklarımız bu sefer buraya olacak. Yer değiştirecek. 1, 2, 3. 3 tane çektim. Sık iğnemi yaptım. 1, 2, 3, 4, 5. Aynen arkadaşlar şuraya 5. 1, 2, 3. Şuradaki zincirimizin içine batalım arkadaşlar şöyle. Tam düzgün dursun. Şeyi batarsak yamuk durur. Tam şöyle zincirimizin içine battık. 1, 2, 3 tane zincir çektim, döndüm. Şimdi arkadaşlar bu sefer de <clears throat> buradaki yerleri yapıyoruz. Şimdi önce buraya yapmıştık. Şimdi bu sıraya denk gelecek.
Şu 1, şu 2, 3, 4. Hepsini bir topladım. 1, 2 zincir. Aynen öbüründeki gibi. Şu ara boşluklara da sık iğnemiz gelecek. Kapatmamam gerekiyordu. 1, 2, 3, 4. Hepsini bir topladım. 1, 2 tane zincir. Böyle örneğimiz çok kolay ama çok güzel bir örnek. Yapmanızı tavsiye ederim. Battaniye de altına çok güzel renkli bir astar olduğu zaman battaniye de çok güzel olur. İki renk de yapabilirsiniz. Tek renkte ben iki renk yaptım. Bunu tek renk yapıyorum size göstermek için. İkisini de görmüş olun diye. Şöyle örneğimiz bu şekilde oluşuyor arkadaşlar. Bir, iki zincir. <clears throat> Şimdi buraya. Bu şekilde arkadaşlar. Ben bunu beğenerek yaptım. Bu ipim de yumuşacık, yumuşak olduğu için buna da çok güzel durdu. Kalın iple de güzel oluyor. Benim yaptığım diğer örneğim birazcık ince ipi. Ama kalın iple de çok hoş durdu. Şöyle siz görebiliyor musunuz bilmiyorum. Ben çok beğenerek yaptım. Arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim hepinize. İnşallah beğenerek izliyorsunuzdur. Abone olup arkadaşlarınıza da önerirseniz çok mutlu olurum. İyi günler diliyorum. Hoşça kalın.